Vaktim birinde bir padişah yahu öyle bir şey olsun ki yanımda bana her an hatırlatsın. Çok böyle saltanata kaptırdığım vakit bu saltanatın da bir gün gelip geçeceğini bileyim. Çok mahzun olduğumda bir şeye dertlendiğimde bu derdin de bir gün gelip geçip gideceğinden haberdar olayım. Ne yapsak bunu nasıl sağlarız? Bir veziri efem demiş yüzük sürekli takıyorsunuz. Serçe parmağınızda bir yüzük var. O yüzüğe bir şey yazdıralım arada o yazıyı gördükçe siz hem kederin gelip geçeceğini hem saltanatın gelip geçeceğini fark edin. Çok güzel dersin demiş. Ne yazdırsak sahi? Böyle sormuş soruşturmuşlar. Kim ne teklif getirdiyse padişahın gönlü hedememiş. Bir derviş bunu duyunca bir mektup yazmış hünkara. Demiş ki efendim yüzüğünüzün üstüne bu da geçer yahu yazdırın. ''Padişah bu ne demek demiş, ya? niye böyle bir şey yazacağız?'' ''Çağırın bakayım gelsin o dermiş. Getirmişler huzura, ''Niye demiş bu da geçer yahu yazacağız?'' Derviş tebessüm etmiş, ''Efendim demiş, bunun uzun bir hikayesi var.'' ''Nedir anlat bakayım.'' ''Vaktiyle bir köyden geçerken soğuk bir kış günü konaklayacak bir yer aradım.'' ''Dediler ki yahu bizim burada bir Şakir ağa var, çok misafirperver, cömert bir adamdır.'' Sen bir Şakir Ağa'nın kapısını çal. O tanrı misafirini geri çevirmez. Gittim araya sonra buldum. Muhteşem bir konak. Çok güzel bir yer. Şakir Ağa'nın kapısını çaldım. Selamun Aleyküm Selam. Tanrı misafiri misafir ettiler, yedirdiler, içirdiler. 2-3 gün boyunca baktılar. Havalar düzelince tam ayrılacağımız sıra Şakir Ağa'ya sarıldım. Dedim ki kardeşim bak allah Teala sana ne güzel ikram etmiş. Ne kadar güzellikler vermiş. Aman bunun şükrünü ihmal etme. Dünyaya dalıp gitme. Şakir Ağa güldü dedi ki Aman dedi. Bu da geçer. Bu da geçer yahu. Eyvallah dedim. Ayrıldık. Bir üç beş sene sonra yolum yine aynı köye düştü. Şakir ağayı bir ziyaret edeyim. Vefadandır dedim. Evine vardım ki bir başkası var. Şakir ağaya sordum. Ah dediler o bir sel felaketiyle beraber bütün tarla taban ne var ne yok hepsi gitti elinden. Hiçbir şeyciği kalmadı. Şimdi bu evin sahibi benim benim yanımda çalışır. Bak şu aşağıdaki bahçıvan kulübesini görüyor musun? Orada kalır. Ben de ağırlarım seni. Yok teşekkür ederim demiş Derviş. Ben bir Şakir A'yı göreyim. Gitmiş ki üst baş elbiseler pejmürde perişan halde ama o kardeşim demiş aynı muhabbetle kucaklamış filan. Derviş biraz teselli vermek için dedim ki ona diyor. Şakir Ağa bu takma kafanı dünyadır bu. Dün öyleydi bugün böyle vesaire. Bilmem ne kardeşim dedi. Bu da geçer. Bu da geçer yahu. Eyvallah dedim ayrıldık. Birkaç sene sonra yolum bir daha oraya düştü. Uğradım Şakir Ağa'yı sordum. Dediler ki o şu tepedeki köşkü görüyor musun? E ee? Şakir Ağa orada otur. Nasıl oldu? Çıktım gittim. Selam aleyküm selam. Ne yaptın Şakir Ağa'm? Yahu o yanında çalıştığım adam adamcağız vefat etti. ile beraber kimi kimsesi yok. Bütün mal varlığını bana bıraktı. Allah Allah işte tekrar Allah-u Teala ikram etti vesaire. Maşallah demiş derviş memnun olmuş. Ama kafama takmıyorum. Nasıl olsa bu da geçecek. Gülmüş dervişte artık bu da geçer sözünü ben oradan öğrendim demiş padişaha. Padişah merakla dinliyor. Bir gün geldim yine Şakira'nın köyüne yolum düşende bir ziyaret edeyim. Nerede Şakira? Tepedeki mezarlığı gösterdiler. Dediler ki sizler ölmüş. Vefat etti. Ah dedim gideyim şu dostun yerine de bir fatiha okuyayım. Gittim başucuna bir de göreyim. Mezarının taşına kocaman yazdırmış. Bu da geçer yahu. Hünkârım ben de dedim ki onu görünce ilahi şakira bunun neyi geçecek artık ölmüşsün bundan nasıl böyle bir şey söylüyorsun. Bu da geçer yahu hala mı diyorsun. Tebessüm ettim. Fatiha'mı okudum ayrıldım. Bir müddet sonra yolum köye düşen de Şakira'ya bir Fatiha okuyayım diye gittim ki bir sel gelmiş. Mezarının olduğu yeri de dümdüz etmiş. Anladım ki o da geçermiş sultan. Öyle deyince padişah yazın demiş yüzüğe bu da geçer yahu. Tekkelerin gelişine yazarlar. Bazen evlerimizin bir köşesini süsler bu ifade. Bu da geçer yahu. Ne zaman bir ümitsizliğe kapılsak, ne zaman bir derde düşsek, bunun da geçeceğini bilmek ama peşinden yahu diye Cenab-ı Hakk'ı anmak ve onun lütfuyla, onun ihsanıyla bu sıkıntının da geçeceğini bilivermek adamlıktır.